Selamünaleyküm değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar. Cuma günü son saatlerimizdeyiz. Yasak başlayacak. Aracımız Volkswagen Golf 1.2 CFW, meşhur aracımız. Zaten 10 videomuzun 2 tanesi CFW. Ver abi. Şimdi aracımızdaki şikayet, deneme yanılma yapacağız bu araçta. Nasıl deneme yanılma? İlk önce şurayı göstereyim. Kartel işlemi olmuş daha evvelinde. Müşterimiz yolda kalmıştı. Başka bir yerde yaptırmış. Şu an kaçırıyor. Orijinal kartel ama bu yan sanayi değil. Yan sanayilerde oluyor bu ama bu orijinal kartellerde bu olmuyor. Neyse, terleme bu değerli takipçilerim, çok önemli değil. Şimdi aracımızda şöyle bir sıkıntı var. Yağ kaçağı buradan gelmiş. Aracımızdaki problem şurada net bir şekilde göstereyim. Şöyle yukarı aldığımızda 1.2 CFW, evet, görünen parça EGR. EGR valfimiz. Şimdi bu aracın daha evvelinde partikül işlemi olmuş, yani iptal edilmiş partikül. Ama EGR'nin iptal olup olmadığını bilmiyoruz. EGR sistemde normalde çalışıyor gözüküyor. Fakat tam emin değiliz. Zaten EGR yazılımları bir nevi kaçak yazılım gibi bir şey oluyor. Mesela atıyorum bir yerde yaptırdıysanız başka bir yerde o yazılımı göremiyorlar. Dolayısıyla bu araç, örnek veriyorum, yarın bir gün bir Volkswagen yetkili bayiye gitse bir arızadan dolayı zaten bu beyni okumayacak cihaz. Çünkü yazılımı okumadığı için diyor ki kontrol ünitesinde hata var, program bağlanmıyor. Dolayısıyla bu aracın da mesela arızası olsa orada göremeyecekler. Biz de bu aracın EGR'sinin, EGR şuradan gözüküyor daha net. EGR'sinin iptal olup olmadığını net nasıl anlayacağız? EGR'yi körleyeceğiz değerli takipçilerim. Eski arabalarda yapıyorduk. EGR'yi manuel kapatıyorduk. Ama elektronik arabalarda kapatılmıyor. Kapattığın zaman arızaya düşüyor. Biz de bunun gerçekten iptal olup olmadığını kapatacağız ve anlayacağız. Araç arıza veriyor mu vermiyor mu? Vermiyorsa, kapattığınız halde arıza vermiyorsa demek ki EGR'miz iptaldir. Bu videoyu da bunun için çekiyoruz. Burada bir EGR'nin giriş çıkış boğazı var. Burayı bir körleyeceğiz. İçeriye herhangi bir duman almasın diye egzoz gazını. Bakalım EGR'miz arıza verecek mi, vermeyecek mi? Şöyle de bir avantaj var aslında. Bu aracın atıyorum EGR'si iptal ise biz bunu körlediğimiz zaman aracın çekişi biraz daha rahatlaması lazım. Çünkü körlediğin zaman biraz daha verim oluyor arkadaşlar. EGR'miz göründüğü gibi burada. Şimdi buranın bir borusunu sökelim. Bakalım ne var ne yok. Ona göre bir saç yapacağız buraya. Sonrasında aracımıza yol testine çıkacağız.
Değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar. Müdürüm ışığı yakar mısın sana zahmet tavanı? Yol testine çıktık. Evet, 20.48 şu an son 10-15 dakikamız. Ya burada fazla önemsemiyorlar ama yine biz tedbirli olalım, uyalım. 9.30'a 10'a kadar millet vızır vızır dışarıda. Şu an aracımızın sıkıştırıyoruz, otobandayız, yol testindeyiz. Bakalım EGR arızası yakacak mı yakmayacak mı? Bu araba EGR gerçekten iptal mi değil mi? Onun videosuyla uğraşıyoruz şu an. Onu da çekiyoruz. Hem de siz de başınıza gelen olursa bilgilensin arkadaşlar. Biz de merak ediyoruz. Çünkü araç daha önce dediğim gibi partikül işlemi olmuş. Ve EGR'yi de kapatıp kapatılmadığı bilinmiyor. EGR eğer iptalse bunu körlemek daha iyi oluyor bu şekilde. Hem mekanik olarak kapattık hem de yazılımdan kapattıysa daha avantajlı. Şöyle koltuğu biraz geri aldım. Bakalım arıza verecek mi vermeyecek mi? İyice bir sıkıştırıyoruz. Görelim ne oluyor ne bitiyor. Zaten eğer lamba yanmıyorsa demek ki bu EGR iptal. Biz de körledik. Çekiş biraz daha rahatlasın. Çünkü araç bayağı dik yokuşta bunalıyor. Yani boğulur gibi oluyor. Bakalım onu bir test edelim. Bir fark var mı yok mu hep beraber görelim. Detayları sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.